Arkadaşlar merhabalar. Fizik Rehberi kanalıma hoş geldiniz. Üçüncü hafta yeni müfredata göre fizik dersinin işlenişini anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi ikinci haftanın sonunda buraya gelmiş olmanız gerekiyor ve ne demiş burada? Dersten bir hafta önce İbnül Heysem, Hazini, Isaac Newton, Albert Einstein gibi, İlla bunlar olmak zorunda değil ama bunlar olursa, çünkü bir amacı var bunun da. 2-3 tane bilim adamını belirleyiniz. Bu belirlediğiniz bilim adamlarının yaşadıkları dönemi, yaptıkları bilimsel çalışmaları ve dünyaya katkısını, insanlığa katkısını, fiziğe, bilime olan bakış açılarını, çalışma biçimlerini inceleyiniz ve not alınız diyor. Sonunda da şurada hemen bir üçüncü etkinliğimiz var. Bunu sınıfta yapamayız arkadaşlar. Yine genel ağ bağlantısı vesaire istiyor. Bunu evde hazırlanarak gelirseniz şu tabloya 3 tane bilim adamının yaşadığı bilgileri, yaşamıyla ilgili bilgileri, burada aynı 3 bilim adamının yaşadığı dünyanın o zamanki ekonomik, sosyal durumu, yine aynı 3 bilim adamının yapmış olduğu bilimsel çalışmaları ayrı ayrı 3 tabloda doldurmanızı istiyor. Ondan sonra da diğer özelliklerini anlamamıza yardım edecek bazı bilgiler vereceğiz. Şimdi kitaptaki bilgilere bakarsak işte ne demiş? Evrendeki olay ve olguları gözlemlenerek nedenlerinin araştırılması ve ulaşılan bilgilerin doğruluğunun deneysel yöntemlerle test edilmesi yoğun bir çaba gerektirir. Bu süreçler bilim adamlarının bazı özellikleri sayesinde gerçekleşir diyor. Buradaki asıl amaç bu bilim adamlarının hayatlarını vesairelerini, yaşadıkları zorlukları ayrıntılı incelerseniz bazı özelliklerini seçmenizi istiyor arkadaşlar. Ona da sonra değineceğiz. Bilimsel gelişim sürecinin doğru anlaşılabilmesi ve bilim insanlarının yaşamının, yaşadıkları dönemin, yaptıkları bilimsel çalışmaların bilinmesi gerekir. Bu bağlamda bilim insanlarının çalışmalarının bilim dünyasına etkilerinin, bakış açılarının, çalışma biçimlerinin ve kişilik özelliklerinin incelenmesi bizim için önemlidir demiş. İbnül Heysem, Batlamyus'un astronomi ile ilgili çalışmalarını eleştirdiği makalesi neymiş? Fişşükuk Ala Batlamyus isimli bir eser yazmış. Bu eserde ne yapmış? Bu kitapları inceleyenin hedefi eğer hakikatin bilgisi ise kendisini incelediği şeylerin hasmı olarak görmeli, metinde ve haşiyelerde geçen her şeyi derinlemesine incelemeli, bu bilgileri bütün yönleriyle eleştirmeli, Bunu yaparken kendisinden de şüphe etmeli, ön yargılı veya toleranslı davranmamalıdır. Eğer bu yolu izlerse onun için gerçekler ve ondan önce gelenlerin sözlerinde olabilecek kusur ve şüpheler de ortaya çıkmıştır ya da çıkacaktır demiştir. Şimdi burada aslında bir bilim adamının nasıl olması gerektiğini de bize İbnül Heysem bahsediyor. Şimdi İbnül Heysem'i araştırınız dediği zaman da şunlarla karşılaşmanız gerekiyor. Ben aynı zamanda araştırmıştım da. Dünyanın ilk bilim insanı olarak kabul ediliyormuş İbnül Heysem. Modern optiğin babası olarak biliniyormuş. Evrene ilişkin olgulara, değişkenlere yönelik bilimsel veri elde etme yöntemlerini kullanarak sistematik bir şekilde bilgi elde etmiştir diyor yani bu adam. Sonra El Hazini'den bahsedersek işte 11. 12. yüzyıl civarında yaşamış. Astronomi ve matematik bilginiymiş. Hikmet Terazisi isimli 5 kefeli teraziyi geliştirmiş ve bununla maddelerin, metallerin, taşların saf olup olmadıklarını yaklaşık işte ama bazılarında %99 yaklaşmış. Bunu eski fizik kitabında da bahsediyordu. Metallerin karışma oranlarını vesaireleri bulabiliyor. Şimdi Isaac Newton zaten Albert Einstein'ı biliyoruz ama Isaac Newton İngiliz fizikçi, matematikçi, astronom, mucit, filozof, ilahiyatçı, ondan sonra kimya için şey yaparsak simyacı adam. Simyaya da çok takıntılı. Klasik mekaniğin temelini atmış. Tarihin en önemli bilim insanlarından, bilim adamlarından birisi ve öyle bir kitabı da var. Şimdi Albert Einstein da teorik fizikçi. Yaptığı devrim niteliğindeki fizik ve matematik çalışmaları sayesinde 1921'de Nobel ödülü almış. Herkesin bildiği insanlardan birisi. Bunların hayat hikayelerini işte sizden araştırmanızı vesaire istiyor. Sonra bakın burada kimler geliyor? Johann Kepler, Galile ve Newton'un temsili resimleri, işte Albert Einstein'ın resimleri gelmiş. Burada neden bahsetmiş? 12. yüzyılda işte hazinenin yapmış olduğu terazi vesaireyle işte elde edilen bilgiler şimdiki bilgilere çok yakındır demiş. Terazinin doğruluğu fizik gözlemlerine ve ispatlara dayanır sözüyle hazine bilim insanlarının çalışma biçimleriyle ilgili bazı noktalara değinmiş. İşte bunlar nelerdir tarzında size kısa sorular var. Bunları şimdi artık internette Google'a ya da yapay zekalı uygulamalara sorarsanız çok rahatlıkla cevap bularak okula, derse hazır gelebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra işte Galile'nin, işte Kepler'in Hayat hikayelerini inceleyebilirsiniz. Bunlar derste lazım olur. Yine Isaac Newton'un, Einstein'ın hayat hikayesini de araştırdığımız zaman gayet etkili bir ders hazırlığı yapmış olarak derse gelirsiniz. Şimdi burada 3 bilim adamını seç. Şu yaşamı, ailesi, süreçleri vesaireyi kopyalayıp arkasına yaşadığı dönem diye bunu kopyala. Bir de şunu kopyalayarak 3 bilim adamı seç. Bu bilim adamlarının bu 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 özelliklerini bana tablo halinde ver dediğinizde bunu yapıyor arkadaşlar. Ben denedim. İstediğiniz bir tane yapay zekaya, şimdi orada isim vermiyorum. Çok rahatlıkla 3 tane bilim adamını, ki genelde aynı bilim adamlarını seçiyor. Onun için bir deneyin. Denediğiniz zaman muhtemelen Marie Curie, Einstein ve Newton'u seçecek. Siz 3 tane bilim adamı verirseniz, bazen çünkü soruyor ya da sormadan siz 3 tane bilim adamı seçip bunun hakkında işte bu yaptığı bilimsel bu tablodaki bilgileri, istediğimiz bilgileri yapıştırıp soru olarak sorarsanız yapay zekalara, istediğiniz yapay zekaya çok güzel size tablo halinde, isteyin bir de tablo halinde, hatta Excel'e bile atabiliyorsunuz. Ben yaptım bilgisayarda şu anda. Bana otomatik işte Albert Einstein, Marie Curie, Isaac Newton veriyor. İşte ailesinde işte Einstein için işte Yahudi bir ailenin çocuğu, babası elektrik mühendisiydi. İşte Marie Curie için Polonyalı fizikçi işte Pierre Curie ile evlendi falan demiş. İşte Isaac Newton için çiftçi bir ailenin çocuğuydu demiş. Albert Einstein için eğitim süreçleri, yaptığı çalışmalar, kariyerleri, yani böyle bir tablo hazırlıyor. Excel'e attım ben. Bilimsel çalışmaları, yaşadığı dönem, her şeyini kısa bilgiler halinde atabiliyor. Siz de böyle bir çalışma yaparak bu tabloyu doldurabilirsiniz. Sonra incelediğimizde işte bilim insanlarının hayatlarını incelediğimizde bilim insanlarının ortak özelliklerini yazınız diyecek. Bunları da ben buraya yazdım. Yine Google'a ya da yapay zekaya bilim insanlarının ortak özelliklerini tablo halinde verir misin diye sorduğunuzda artık bunları bilin, öğrenin, hayatınız, yani öğrenmek için her şeyi kullanın arkadaşlar.
İşte bir bilim adamı nasıl olmalıymış? İşte Hazini de bahsediyor bunlarla ilgili. İbnül Heysem, pardon. İşte ne demiş? Meraklı, çalışkan, kararlı olmalı, sabırlı olmalı, azimli, şüpheci, açık fikirli, objektif, eleştiriye açık, evrensel düşünen ve sorgulayıcı bir insan olmaya çalışmalı bilim adamı demiş. Bunları böyle dolduruyoruz. Yine bununla ilgili de bilim insanları ve çalışmaları, işte 4 bilim insanı ve çalışmalarını seçip çevreye etkileri, topluma etkileriyle ilgili bir tablo hazırlar mısın dediğinizde size bir fikir verebilir. Hatta ben buraya şey yapayım, yazayım. 4 bilim adamı seç. Bilgisayara yazıyorum. Bilim adamı seçip çevreye ve toplumlara etkilerini gerekçeleriyle gerekçelerini diyelim. Gerekçelerini tablo halinde yazar mısın? Ben Google'ın yapay zekasına soruyorum. Nasıl bir, nereye yazdı şimdi sen bunu? Evet. Evet, Rachel Carson deniz biyoloğu, Albert Einstein fizikçi, James Lovelock bilim insanı, Jonas Salk diye bir tıp doktorunu hemen tablosunu çekti. Çevre ve toplum üzerindeki etkileri. E-tabloyu aktar diye bir şey var. E-tabloyu oluşturuyor direkt Google. Buradan e-tabloyu açıyorsunuz ve size her şeyini veriyor. Hatta burada tabloyu, Excel tablosunun zaten benzeri. İşte Rachel Carson deniz biyoloğu, Çevre Hareketi'nin Doğuşu, Sessiz Bahar adlı kitabıyla pestisitlerin çevre ve insan sağlığı üzerindeki etkilerinin üzerine dikkat çekmiş. Toplumu çevre sorunlarına karşı bir kamuoyu oluşturmuş vesaire vesaire. İşte bunlarla ilgili 4 tane işte fizikçi Albert Einstein, nükleer enerji ve silahlar, görelilik kuramı, nükleer füzyon üzerine yaptığı çalışmalar, nükleer enerjinin barışçıl amaçlarla kullanılması vesairesiyle ilgili şeyler var. James Lovelock demiş.
Gaia teorisi varmış. Teorisi dünyanın canlı cansız tüm bileşenleriyle etkileşim içinde olan karmaşık bir sistem olduğunu süren Gaia teorisi geliştirmiş. Jonas Salk tıp doktoru diyor. Çocuk felci aşısını bulmuş. Bunun milyonlarca insana hayatını kurtarmış vesaire vesaire. Yani istediğiniz 4 bilim adamı seçebilirsiniz. Ben bunları hatta şöyle kopyalıyorum. Yine ben Excel'e atıyorum derste de kullanmak için. Şöyle lazım olacak bunlar bana. Ben de derste kullanırım. Size de sözlü olarak yapabildik ama yaptık. Şimdi aşağıdaki çalışmayı metinden hareketle yapınız demiş. İşte yoksul bir ailenin çocuğu olan Michael Faraday, ki bunun hayat hikayesi bazı derslerde anlattım ben. Önemli bildiğim kadarını. Evet, bu babası matbaada çalışıyormuş, yanına almış. Sadece okuma yazmayı bilen bir çocuk Michael Faraday. Küçük Michael'ın tek takıntısı varmış arkadaşlar. Önüne gelen kağıt parçalarının, işte orada kitabın sayfalarını işte üst üste koyarak cilt yapmasını istiyorlar. Okumadan üst üste koyup ciltlemiyor. Tek takıntısı bu. Benim bildiğim ki aslında önemli olan kısım da bu. Ve yıllar içinde işte 20'li yaşlara geldiğinde yani binlerce kitap okumuş oluyor çocuk. Ve okuduğu kitaplar da o zamanın bütün büyük bilim adamlarının işte kitaplarını basıyorlar. O zaman her yerde matbaa yok zaten. Dolayısıyla çocukta acayip bir bilgi birikimi oluyor ve deneyciliğin babası diye geçen acayip önemli bir bilim adamı oluyor. Newton'dan sonra Kraliyet Akademisi'ne geçen büyük bir bilim adamı Michael Faraday. Evet, deneyciliğin babası diye geçmiş fiziğe. Yine işte matematik eksikliği nedeniyle ne yapmış? Teorileri matematiksel ifade etmemiş, yani deneyini yapmış adam hep. O nedenle. Yani eksiklik kısmına bir şekilde eksikliği de kim dolduruyor? James Maxwell doldurarak. Yine bununla ilgili bakın yine çıkarımları yapay zekaya sorabilirsiniz. Buradaki amaç sizi zorlamak aslında ama yani artık yapay zeka çağındayız. Yani buradaki amaç yapay zekanın da dediği her şey doğru değildir. O da sizin ayırt etmeniz de önemli. Çok saçma bir şey gelirse de yazmayın buralara. Ama yani burayı kopyalayıp hatta bir deneyeyim. Bakayım, bu tablo bende de vardı. Bir saniye. Şu mesela Michael Faraday'in İlk şeyini ben bilgisayardan, şu anda bilgisayarda açık zaten. Yapay zekaya sorsam ne diyecek bakalım. Buraya bir istem girin diyor. İşte yoksulluk nedeniyle eğitimine devam edememesinden dolayı neler hissetmiş olabilir diyor. Bakalım bununla ilgili bir şey söyleyebilecek mi? Evet. Michael Faraday'in yoksulluk nedeniyle eğitimine devam edememesinin onun üzerindeki derin etkileri olmuş olabilir. Yani yapay zeka işte böyle bir, yani bizim dediğimiz gibi duygularını şekillendirmiş olabilecek bazı olası etkilerden bahsetmiş. İşte hayal kırıklığı ve üzüntü, kendi yeteneklerine olan güvenin sarsılması, öfke ve çaresizlik, içsel motivasyonun artması, başarıya ulaşma arzusunun güçlenmesi olabilir demiş. Yine Faraday'ın hayatı ve başarıları düşünüldüğünde bu zorlukların onu daha da güçlü kıldığı görülüyor ya da söylenebilir. Kendi kendine öğrenerek, deney yaparak bilim dünyasına önemli katkılar sağlamıştır. Yoksulluk gibi bir engel onun azmini kırmak yerine başarıya ulaşma yolunda onu daha da motive etmiştir. Yani örnek alacağımız bilim adamı. Yani biz de ülke olarak yani bu adamı örnek alırsak çok önemli yerlere gidebiliriz. Yine hayat hikayesi zorluklar üstünden gelmenin ve başarıya ulaşmanın mümkün olduğunu gösteren önemli bir örnektir diyor Faraday. Yani bununla böyle işte değişik şeyler öğrenebiliyorsunuz. Buradan öğrendiklerinizi özetlerseniz burada da olur. İşte kitapçıda çalışırken kendini eğitmeye çalışması hangi kişilik özelliklerine sahip olduğunu gösterir diyor. Mesela yine bunları yapıştıralım. Yapay zeka ne derse biz de onu okuyoruz ama körü körüne de yapay zekanın söylediği her şey doğru değildir. Çok basit şeylerden bahsediyor çünkü. Onlar da öğreniyor daha. Siz daha liseyi bitirdiğinizde herhalde bu uçar. Evet, ne demiş? Michael Faraday'in kitapçıda çalışırken kendi kendine eğitmeye çalışması onun oldukça belirgin ve takdire şayan bir kişilik özelliği olduğunu işaret ediyor. Meraklı, öğrenmeye açık, bağımsız, azim ve kararlılık, yaratıcılık özelliklerinin olduğunu gösteriyor. Bu özellikler Faraday'ın bilim dünyasına yaptığı önemli katkılarda büyük rol oynamıştır diye size bakın. Bayağı bir şey yazıyor. Yani bu tabloyu sığdıramazsınız yazarak zaten. Dediğim gibi yapay zekayı bu dersimizde gayet işte yine Google'a sorarak da yapabilirsiniz. Sonra işte derse hazırlıklı geldiğiniz zaman da size yani bunları yazmış olmanız ne yapacak? Size artı bir Öğretmenin gözünde de şimdi bunlarla ilgili olarak sürekli bir şeyler doldurmamız gerekiyor. Biraz çok zor olan kısım orası. Artık bunlara başlamak istiyoruz artık. Çünkü yavaş yavaş öğrencileri de tanıdık. Bu kare kodlarda formlar var. Bu formları yavaş yavaş dolduracağız. İşte doldururken öğretmene ismini öğreten arkadaş ister istemez diğerlerinin önüne geçecek. Bazıları uyuyor. Yani derste de herkesi işin içine katmaya çalışıyoruz ama bu da yorucu oluyor. Zaman kaybettiriyor. Katılan öğrenciyi, sürekli parmak kaldıran öğrenciyi de küstürmemek lazım. Ama işte mümkün olduğunca herkese de ulaşmaya çalışıyoruz. Evet, burada ne demiş? Araştırma konusu olarak belirlediğiniz 3 bilim insanının hedeflerini gerçekleştirme süreçlerindeki çalışmalarının bilim dünyasına ve günlük hayata etkilerini geçmişten bugüne yansıtan bir sunum hazırlayınız. Şimdi bunu da yazabiliriz. Şimdi ama burada bilim adamlarını siz seçin. Makinenin seçtiği bilim adamları şimdi hepiniz de aynı olacak. O zaman bir esprisi yok. Mesela burayı da şey yapalım. Şimdi 3 bilim insanının hedeflerini gerçekleştirme süreçlerine bir sunum hazırla diyeceğiz mesela. Adam, yani yapay zeka hazırlasın. Şimdi burada kafayı kullanın. Buradaki amaç işte 3 bilim insanı seçerek diyelim. Seçip dedik. Bir sunum hazırla diyeceğiz mesela. Bu da hazırlar mısın diyelim. Kibar olan hazırlar mısın? Dedik, bakalım ne yapacak. Elbette diyor, bu konuda yardım edebilirim. Evet, bilim tarihinin şekillendiricileri diye bir hemen sunumun parçalarını bize sundu. İkinci slide, işte üçüncü slide diye gidiyor. 3, 4, 5, işte kısa bir sunu hazırladı bize. Bunu alıp bilgisayarda yerleştirerek sunu programlarıyla ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar işte bu bilim adamlarını kendiniz yazarsanız daha efsane olur. Yoksa herkes aynı şeyi getirmiş olur. O zaman da bir esprisi kalmıyor. Buradaki amaç hem yapay zekayı olumlu şekilde kullanmak. Yani benim öğretmeye çalıştığım.
Sunumunuzdaki insanlardan hayal olduğunuzda işte burada yapay zeka devreden çıkıyor. Burada da artık sizden istiyoruz. Siz hayal ederseniz onun yerine geçtiğinizi, bunları doldurmanızı istiyoruz sizden. Ve bu şekilde bir etkinlik, işte etkileşimli bir fizik dersi hayal etmiş yazarlar. İşte bilim insanları tarih boyunca evrenin oluşumu, yapısı, zamanın doğası, pek çok olay ve olguyu ne yapmış? Açıklamaya çalışmış. Bilim adamları, evet, bu zamana gelmişiz. Şimdi bilim insanı burada artık özetliyor. Sizin hissettirmeye çalıştık size bilim insanlarının özelliklerini. Bilim insanı demiş, merak eder, probleme odaklanır, olası çözümleri gözden geçirir, deneye dayalı yöntemlerle yeni çözümler üretir. Bakın bunlar aynı zamanda da ne? Gel beni sınavda sor diyor. Daha önce yapılmış çalışmaları inceler, edindiği bilgilere yetinmez, daha da fazlasını ister. Da onun için çaba sarf eder. Gerektiğinde çalışmaları sıfırdan başlar, baştan alır. Nerede hata yaptığını öğrenmeye çalışır. Bazen bu çalışmalar tüm hayatını kaplar demiş. Bilim insanı bitip tükenmek bilmeyen bir enerji ve öğrenme isteğiyle problem çözmeye çalışır. Uzun soluklu çalışma süreçlerini gerçekleştirebilmeleri için meraklı, sabırlı, kararlı, sorgulayıcı olmaları gerekir diyor ya da olmaları gerekir. İşte mesela işte bazı bilim adamları hiç evlenmemiş yani. Yani zengin bir aileden geliyor bazıları ve bir takılıyorlar. İşte insanlarla ilişki kurmuyorlar yani. Newton bunun en büyük örneği. Asosyal bir insanmış ama en büyük bilim adamı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. İşte bilim insanları farklı coğrafya, ülke, kültürlerden olabiliyorlar. Farklı aile yapıları, ekonomik durumları, zeka seviyeleri, yetenekleri var. Farklı farklı eğitimler alıyorlar. O ülkenin verebildiği eğitim sonuçta. Kısıtlı olanaklara sahip olabiliyorlar ama yine bazıları aradan çok güzel sıyrılmış ve ismini altın harflerle bilime yazmışlar. İşte Stephen Hawking yine bunun hayat hikayesinin olduğu bir filmde var hatta. O filmin ismini de bulayım.
Her Şeyin Teorisi diye 2014 yapımı bir film var. Burada yine ondan bahsediyor. Vefat etti bu bilim adamı. Ama vefat edene kadar süper çalışmalar yapmış ve sadece gözünü hareket ettirebildiği uzun bir zaman diliminde hastalığından nedeniyle tekerlekli sandalyede ve bilgisayar aracılığıyla konuşabilmiş. Tüm kasları iptal. Sadece gözleri çalışıyor ve onun için özel programlarla gözünün hareketleriyle işte yazı yazabildiği klavyeden ve bu şekilde bilimsel çalışmalar yapan bir insandı kendisi. Yine burada bakın Stephen Hawking'in temel özelliklerini yazarsak işte hedeflerin peşinden gitmek, kararlı, çalışkan, sabırlı, azimli olmayı koymuş kitapta. Bu şekilde bu alıştırmaları okuyup buraları yine gerektiğinde arama motorlarına ve yapay zekaya sorarak bunları hazır hale gelirseniz efsane bir ders olur arkadaşlar. En sonunda da bilim insanlarının genel özellikleriyle ilgili bir harita, kavram haritası diyebiliriz buna. Bir tablo koymuş karşımıza. İşte meraklı, sabırlı, kararlı, azimli. Bu ne oluyor? Sınav sorusu oluyor arkadaşlar. Yani bunu bilin. Sınav sorusu. Meraklı, sabırlı, kararlı, azimli, çalışkan. Sorgulayıcı, objektif. Objektif olmak çok önemli bir yerde. Eleştiriye açık. O işte Newton eleştiriye de açık değilmiş bu arada. Bazılarında da yok. Ama işte evrensel düşünen, açık fikirli olması gerekiyor. Sizden hemen bunun arkasında bakın. Cezeri, Nikola Tesla ve Marie Curie'nin araştırmasını yapın demiş ve bunlarla ilgili de defterinize not alınız demiş. Bunu yapmanızı bekleriz. İşte bilim adamını seçerken bu üçünü de koyabilirsiniz, karıştırabilirsiniz. İşte Cezeri, Heysem, Newton ya da işte Cezeri, Tesla, Marie Curie, işte Cezeri, Heysem, Einstein tarzında böyle işte Faraday var. Bunları birbiriyle karıştırarak yapabilirsiniz. Yine bir grup oluşturunuz diyor bu dersin sonunda. Üçüncü haftada. Türkiye'de ve diğer ülkelerde bulunan bilimsel araştırma merkezlerini, kitabı açtığınızda zaten onunla ilgili hangi bilim merkezleri oldukları var. Onlarla ilgili ayrıntılı bir bilgi istiyoruz sizden.
Mümkün olduğunca her grup farklı bir merkezi ele almasını biraz işte kendi aranızda da gruplar olarak da konuşun demiş. Bilimsel merkezi belirledikten sonra fizikle ilgili olan çalışmalara yönelik konular ve meslekler hakkında araştırma yapınız. Araştırma yaptığınız kaynakların güvenilir olmasına özellikle söylemiştik. İşte Gov, Gov.tr, yine Edu, Edu.tr tarzında. Ama com, com.tr'lerde biraz kuşkuyla bakacaktık. Her şey doğru olmayabiliyor. Güvenilir kaynaklardan araştırmalarınızı kaynak bilgisiyle beraber, bakın nereden bulduğunu da söyleyerek bir araştırma yapmanızı istiyoruz ve oradan işte burada işte araştırma merkezi, işte burada yine soruları da haftaya 4. hafta olarak yapacağız. Ve burada sizden kendi kendinizi değerlendirmenizi isteyecek. İşte burada da TÜBİTAK, TENMAK, MTA, TUA, Aselsan, işte CERN, NASA, ESA gibi uluslararası olanlar da var. Bunlardan birini seçip kaç taneymiş? 1, 2, 3, 4, 5, 8 tane. Zaten 8 grup anca oluyor sınıfta. Bunların herkes bir grup seçerek bunları yapmanızı isteyeceğiz. Haftaya da bununla ilgili bir video çekeriz. Umarım faydalı olmuştur. Haftaya görüşmek üzere.